Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Altınkum Mahallesi'nde bulunan ikiz bir villa incelemeye geldik. Villamız 3+1 triplex, teraslı ve çift balkonlu. Aynı zamanda havuzu ve bahçesi bulunan, ön tarafta da şöyle gördüğünüz gibi verandası bulunan güzel bir villa inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Villamız şu an gördüğünüz gibi köşe konumda. Direkt ana yoldan geldikten sonra aracınızı park edip villanın içerisine girebilmeniz mümkün. Öncelikle şöyle ön giriş tarafından doğru başlayalım. Bahçe kısmından doğru girdiğimizde karşı tarafta veranda alanımız, ön tarafta küçük bir bahçe alanımız ve sağ tarafta şöyle görebileceğiniz üzere demir kapıyı geçtikten sonra bir bahçe alanı da burada yer alıyor. Hemen sol tarafa doğru ilerlediğimizde ise kendine ait müstakil kullanım alanı olan, hem burayı şezlonglarınızı koyup güneşlenebilmeniz için hem de burada havuza girebilmeniz için güzel bir alanı var. Ben şöyle tam köşe konuma giderek size açıyı göstermek istiyorum. Evet, buradan baktığımızda ise tam bahçe kısmını, şöyle havuz bölümünü daha net görebilirsiniz. Karşı tarafta şöyle bir depo alanı var. Demirden bir dolap oraya yapılmış. Yine karşı taraftaki kapıdan mutfak kısmına direkt girebilirsiniz ve burada da sanıyorum bir duştan sonra, havuzdan sonra duş yapmanız için kullanılan bir duşakabin alanı burada düşünülmüş. Şimdi villamızın içine doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Böyle 3-4 basamak çıktıktan sonra şurada çok güzel bir şekilde yeşil alana doğru bakan, karşı tarafta sokağa doğru bakan bir oturum alanınız burada mevcut. Ön taraftaki balkonumuz burada mevcut. Şimdi buradan girdiğimizde ise villamızın salon kısmına geçiş yapmış oluyoruz. Buradaki mutfak alanımız ayrı mutfaklı. Şöyle arada gördüğünüz gibi bir tane pencere açılmış. Oradan yemek servislerinizi kolay bir şekilde alabilmeniz için. Biz şimdi kapısını kapatalım. Ve şöyle sağ tarafta bulunan yemek masası alanı var. Burası çok güzel bir şekilde kuytuda kaldığı için hiçbir şekilde engel değil ki zaten burada büyüyebilen bir masa. Şöyle ortadan çektiğinizde kitabeli bir şekilde daha da büyüyebiliyor. Buraya 8 kişilik misafir takımınızı, misafirinizi burada ağırlayabilirsiniz. Şöyle baktığımızda koltuk grupları oldukça geniş krem renklerde. 2 tane üçlü, 2 tane tekli koltuk olacak halde. Ortada bir orta sehpamız var. Karşı tarafta televizyon ve üst tarafta bulunan televizyonluk vitrinlik alanları burada mevcut. Villamız eşyalı olarak satılık. O yüzden eşyalarda küçük küçük böyle bilgiler vermek istedim ben sizlere. Her odada klimamız mevcut. Genel itibariyle eşyalar, ihtiyaç duyduğunuz tüm eşyalar, perdesi, halısı, koltuk, televizyon, kliması ve beyaz eşyaları hazır bir vaziyette. Hiçbir şekilde eşya almadan direkt anahtarınızı da açıp kullanıma başlayabileceğiniz bir şekilde. Villamızın içerisi bu şekilde.
Şimdi mutfak alanındayız. Mutfağımız dediğim gibi salondan bağımsız bir şekilde ayrı mutfaklı olarak kullanıyorsunuz. Oldukça büyük U bir tezgah alanı var burada. Gördüğünüz gibi boylu boyunca üç tarafı da mutfak tezgah alanı olarak kullanılmış. Burada çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, sol tarafta fırın grubumuzun yer aldığı ve buzdolabının yer aldığı bölüm var. Şöyle gördüğünüz gibi buradan salona, isterseniz buraya kapalı bir pencere de yapabilirsiniz ahşaptan. Buradan yemek servislerinizi çok rahat bir şekilde salona ulaştırabilmeniz için güzel düşünülmüş bir pencere alanı var. Gördüğünüz gibi tezgahımız şöyle gördüğünüz gibi taş bir tezgah alanı burada mevcut. Tezgah rengimiz simli siyah. Şöyle daha yakından bakacak olursak üzerinde içinde simler bulunan siyah bir tezgah alanımız var. Mutfak dolabımızın alttaki dolap kapakları mor renkli, üsttekiler krem renkli. Güzel bir renk kontrastı burada yakalanmış. Yine gördüğünüz gibi bir tane set üstü ocağımız var. Ve şöyle baktığımızda ise lavabo evimiz bu şekilde. Burada yine çoklu prizlerimiz, onun dışında perdelerimiz burada mevcut, güneşliklerimiz burada mevcut. Burada yine saklama dolabımız mevcut. Buradan direkt az önce size dışarıdan çekmiştim. Havuz kısmına çıktığımız alan mevcut. Şu an günlük olarak kullanacağınız tüm ihtiyaçlar burada. Salon, yine yemeğinizi pişirmeniz için mutfak giriş katta. Günlük olarak kullanabilmeniz için tuvalet kısmı hemen şu karşıda gördüğünüz kapıda. Özellikle villanın üstüne çıktığımız kapı bölümü için bile bir tane merdiven bölümü için bir tane kapı düşünülmüş. Bu oldukça mantıklı çünkü burada klima çalıştığı zaman daha hızlı içeriği soğutmak amaçlı ayrı bir kapı yapılmış. Burada da gördüğünüz gibi günlük kullanabilmeniz için üst katlara çıkmadan rahat bir şekilde kullanabilmeniz için burada bir adet lavabomuz ve klozetimiz burada mevcut. Şimdi üst katlara doğru ilerleyelim. Üst katlara çıkarken merdivenlerimizin genişliği oldukça geniş. Yaklaşık 1 metreden daha da fazla bir burada merdiven genişlik alanımız mevcut. Merdivenlerimizde şöyle gördüğünüz gibi yakından da gösterelim. Mermer çalışması burada kullanılmış. Şimdi villamızın orta katındayız. Şöyle antresine bir bakalım öncelikle. Buradan iki tane odamız, bir tane banyomuzu size göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Burası orta kata ait olan, ortak kullanım alanı olan birinci banyo alanımız diyebilirim. Sol tarafta bir tane lavabomuz var. Karşı tarafta duşakabinimiz ve sağ tarafta bir klozetimiz burada mevcut. Banyo yakın zamanda yenilendiği için şu an için göze hoş gözüküyor. Herhangi bir masraf tadilat açmanıza gerek yok. Bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi kapılar Amerikan kapı, lake kaplamalı Amerikan kapılar. Oldukça şık ve kullanışlı. Burada baktığımızda ise burayı genç odası ya da misafir odası olarak düşünebileceğiniz iki tane yatak baza başlığı bulunan ve bir tane de şöyle gördüğünüz gibi gardırobı bulunan güzel kullanışlı bir oda. İki tane de komodin düşürülmüş. Yine bu oda içerisinde de klima mevcut.
Tüm eşyalar hazır bir şekilde. Halısı, perdesi. <clears throat> Bunları tabii dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi diğer odamıza bakıyoruz. Burası villamızın ikinci odası ve burası oldukça büyük çift kişilik bir oda. Hemen kapıdan girdikten sonra karşı tarafta bir çift kişilik yatak baza başlığımız bulunuyor. Sağ tarafta şöyle gördüğünüz gibi bir adet aynalı şifon yerimiz. Yine makyaj masası olarak kullanabileceğiniz. Karşı tarafta da bir tane şifon yer mevcut ve bir tane gardırobumuz da burada mevcut. Bu odamızın içerisinde iki tane balkon alanı var. Bir tanesi şöyle gördüğünüz gibi hem demir korkulukları olan hem pimapenden yapılmış olan şöyle arka balkon alanı. Buraya tabii çamaşırlarınızı kurutmak için hani çamaşırlarınızı koyabilirsiniz. Fazlalık eşyalarınızı depo amaçlı kullanacağınız bölümü kullanabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Yine balkona çıkarken ön taraftaki balkona pimapen kapısını açtıktan sonra şöyle demir parmaklıklı bir tane daha kapımız burada mevcut. Buradan çıktığımızda ise gerçekten öğlen saatlerinde rahat bir şekilde oturabileceğiniz ön taraftaki balkon alanımız burada mevcut. Yine karşıya doğru, karşı taraftaki ağaçlara doğru bakıyor. Yeşil alan görmüş oluyor. Gayet güzel. Zaten burası siteye ait olan bir bölüm. Bu site içerisinde de yine ortak kullanım havuzu var fakat burayı tam müstakil villa gibi düşünebilirsiniz. Hem kendinize ait bahçesi hem kendinize ait havuzu olduğundan dolayı burayı müstakil villa olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü yapı olarak ikiz bir villa. Fakat yan taraftakiyle hiçbir bağlantımız, hiçbir ortak noktamız bulunmuyor. Şimdi en üst kata çıktıktan sonra şöyle merdiven boşluğumuzu aydınlatan karşı tarafta güzel bir dekoratif aydınlatma bulunuyor. Hemen buraya geldiğimizde küçük bir banyo tuvalet alanı burada karşımızda yer alıyor. Yine sol tarafta lavabomuz, aynalığımız, klozetimiz ve karşı tarafta armatür grubumuz yer alıyor. Burada da yine duş imkanı mevcut. Şimdi villanın en güzel suite oda diye adlandırabileceğimiz en üst katta bulunan çift kişilik manzaralı odaya geldik. Şimdi kapımızı bir kapatalım. Evet. Odanın içine girdikten sonra karşı tarafta çift kişilik bir yatağımız burada mevcut. Sağ tarafta uzunca bir dolap alanımız. Böyle şifonyer gibi düşünebilirsiniz bunu. İçine eşyalarınızı koyabilmeniz için. Yine yatak başlıklarında komodinler, aydınlatmalar, pencerelerde stor perdeler, tavanda lambir çalışması uygulanmış. Oldukça otantik ve güzel gözüküyor. Gayet kullanışlı. Şöyle bakalım geniş açıyla tekrar. Burada da <clears throat> yine ön tarafa doğru çıkan bir teras alanı burada mevcut. Yatak odasını öncelikle bitirelim. Tüm eşyaları şöyle yakından daha net görebilirsiniz diye düşünüyorum.
Yine bu odada da büyük bir klima alanımız mevcut. Gardırobumuz iki tane burada kullanılmış. Çünkü metrekare büyük olduğu için herhangi bir eşya koyma problemi olmadığı için olabildiğince dolu dolu bir ev. Her yerde eşyanızı koyabileceğiniz dolaplar vesaireler düşünülmüş. Şimdi terasa çıktıktan sonra ise sağ tarafta bir barbekü alanımız var. Burası da yine şöyle uzunlamasına devam eden bir teras alanı. Burada da yine lambir çatı bu şekilde devam ediyor. Karşı tarafta çok güzel plastik, bambu görünümlü plastik bahçe mobilyaları burada düşünülmüş. Ortada bir masası var. Şöyle dışarıya doğru, manzaraya doğru baktığımızda ise gördüğünüz gibi genellikle ağaçların olduğu, yeşil alanın bol olduğu bir site. Hemen şu karşı tarafa biraz yakınlaştırmaya çalışacağım ama kısmi olarak gözüken çok küçük bir denizi gördüğümüz alan burada mevcut. Altınkum sahilidir orası. Şu an cephemiz, yönümüz, yani şu istikamete doğru durduğumuzda güney cephe burası. Yani güneşi çok rahat bir şekilde alan, <clears throat> oldukça kullanışlı, güzel bir villa sizlere tanıtmaya çalıştık. Buradan da yine aşağı doğru baktığımızda villamızın ön kısmı, videoya başladığımız alan tam burasıydı. Oradan itibaren içeriye giriş yaptık. Evet, villamızı kısa kısa anlatmaya çalıştım sizler için. Eşyalarını, villanın bulunduğu iç mekandaki dizayn şeklini vesaire. Son olarak konumundan biraz bahsedelim. Konumu zaten hani kendini kanıtlamış Altınkum plajından ismini alan Altınkum mahallesindeydi bu villamız. 3+1 triplex, 2 balkon, 1 teraslı gayet güzel bir villa size tanıtmaya çalıştık. Bundan size bahsetmeye çalıştık. Buradan villanızdan çıkarak yaklaşık arabayla 2 dakikalık yolculuk sonrasında Altınkum sahiline erişebiliyorsunuz ki burada zaten sadece Altınkum plajı değil, Cennet Koyu da kullanabilirsiniz. Orası da size gayet yakın. Yine bulunduğumuz noktaya minibüs güzergahları yakın, Migros Market yakın. Bunların hepsi sizin için birer avantaj. Aynı zamanda buradan dışarı çıkmadan da tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, daha doğrusu günlük olarak havuzunuza girebileceğiniz, bahçe işlerinizle uğraşabileceğiniz, yani güzel bir şekilde vakit geçirebileceğiniz ve aynı zamanda tatilinizi yapabileceğiniz güzel bir villa sizlere bahsetmeye çalıştık. Bu alternatifler varsa, bu düşünceler varsa burası size uygun demektir. Benim villa ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Çok fazla video uzun tutup sizi de sıkmak istemem. Çünkü aşağı yukarı tüm odalardaki detaylardan sizlere bahsettim. Ama yine de aklınıza takılan sorular olursa aşağıda yazan iletişim numarasından bizlerle iletişim kurup detayları öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda sizin de böyle satma niyetinizde olan daireleriniz, arsalarınız, villalarınız, gayrimenkulleriniz varsa bunların satış sürecini hızlandırmamız için, size de böyle detaylı çekim videoları yapmamız için bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki villa tanıtım serimizde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi tatiller dilerim.